Merhabalar arkadaşlar, ben Faytullah. Benim ilk videomu çok beğendiğiniz için Yunus abi beni yolladı yine. Şaka tabii, kimse beğenmemiş, herkes Yunus Hoca nerede demiş, bana da laf sokmuşlar, olsun canınız sağ olsun. Şu anda artık yeni bir ismim var en azından. Yunus abi yine çok yoğun, bana kızmayın ha, o yolladı beni. Anlattığına göre bugünlere Ebmas, Aikido, Wing Chun ve diğer sanatlar vesaire derken savunmaya gelen tüm kağıt üzeri dövüş uzmanı arkadaşlar aynı şeyi söylüyorlarmış. Kardeşim, bizimkisi savaş sanatı, sizinki gibi dövüş değil. Çok tehlikeli. Bizde ısırma, kasıklara vurma, saç çekme var. Kulağa ne kadar etkileyici geliyor değil mi? Yunus abiye de zamanında böyle demişler. İlk gitti dövüş sanatı aslında Aikido'ymuş o yüzden. Abiler, böyle diyorsunuz da siz böyle dediğiniz zaman kendi ayağınıza sıkmıyor musunuz biraz? Siz bunu diyerek benim dövüş sanatım bunları yapamadığımız zaman işe yaramaz demiş olmuyor musunuz sanki? Hadi bunu geçtik. Yahu, gerçekten de bu bahsettiğiniz hareketleri yapmak için özel eğitim mi gerekiyor? Bir tek siz mi kullanabiliyorsunuz bu hareketleri? Yunus abi geçen yayında da bahsetti. Onların da polislere verdiği eğitimlerde göze saldırı gayet konuşuluyormuş. Özel olarak bir gizli savaş sanatı almalarına gerek kalmamış yani. Hadi bunu da geçtik. Diyelim ki haklısınız. Olabilir. Biz haksızsak, haksız mısız? Özür dileriz. Yeni bir şey öğrendik bugün demeyi biliriz. Bu bahsettiğiniz olayın, savaş sanatının sokakta kullanılmasının bir kanıtı var mı? Ama öyle tekme, yumruk, başkalarının da yapabileceği şeylerle birbirine girmek yok ha. Bahsettiğiniz sanatın direkt kullanıldığını göreceğiz, İkna edici bir şekilde. Gerçi bakmayın, İnternette o kadar çılgınca videolar var ki, kavga ve diğerleri olmak üzere. Her şey çekiliyor ve yükleniyor. Bazen öyle dövüş sahneleri görüyoruz ki, bir adam en çılgınca, en gerçeklik dışı hareketi yapıp birden karşısındakini yere çalabiliyor. Bunlar tabii ki viral oluyor ve ünlü oluyorlar, çok özel oluşlarından dolayı. Oysa ki boks, B J J, M M A vesaire. Öyle mi? Tekrar ve tekrar bunların ise yaradığını neredeyse bilimsel bir şekilde kanıtlarıyla görebiliyoruz. Bu savaş sanatları için ise böyle bir kaynak yok nedense. Cevap hep aynı tabii. Ama bunların videosu olursa dava edilirler. Kim çeker ki böyle videoları? E, diğer kavga videolarını veya daha çılgınca olan videoları kim çekiyorsa onlar çekecek dostum.
İnternet nedense sizin dediğinizin aksine Aikidocuların, Wing Chuncuların vesaire hep patates olduğu videolar ile dolu. Ha, pardon. Onlar gerçek Aikidocu vesaire değildi mi? Sizin bildiğiniz var. O gerçek. O anlatıyor size nasıl dövmüşler başkalarını. Bir arkadaş da geçen yazmış. Allah sizi iyi Aikidocu ile karşı karşıya getirmesin, pişman olursunuz falan diye. Allah asıl sizin gibi gariban, naif insanları korusun kardeşim. O kadar kolay kandırılıyorsunuz ki, sizi kandıranların fedaisi olup bir de internette savunmasını yapıyorsunuz. Söylediğiniz bir şey var, doğru olan o kadar. Gerçek dövüş çok farklıdır. Hele ki internette yorum yazıp, yorumlarda dövüş kazanmaktan ise çok çok farklıdır. Bunu gerçek bir dövüşçü bulup onlardan öğrenebilirsiniz. Elinde kayıtları ve kanıtları olan birinden yani. Gerçi abiler bakmayın, ben hepinizi seviyorum. İsteyen istediğini yapsın. Siz mutluysanız kime ne? Ama siz böyle yorumlar yaptıkça Yunus abi de beni yolluyor inadına. Siz yapın işte dövüş sanatınızı, fazla da gelip anlatmayın nasıl sizinkisi en iyisi, en gerçeği falan diye. İnsanlar da size sallamayı bıraksın. Neyse, sonuçta bana ne? Ben görevimi yaptım. Size hayırlı idmanlar, like falan atıp abone atmayı unutmayın. Yunus abiden fircasını ben yiyorum sonra. Sevgiler dostlar.